Merhaba arkadaşlar, ÖZTÜRK TV kanalımıza hoş geldiniz. Hercai yeni bölümünde neler olacak? Miran hapse girecek mi? Azize'nin başına neler gelecek? Cihan'ın hain planları ne? Dilşah ve Miran artık kavuşabilecekler mi? Hazar annesinin Azize olduğunu öğrenecek mi? Tüm bu sorunun cevabı şimdi videomuzda. Hadi o zaman videoma geçelim. Füsun tüm gerçeği Cihan'a anlatmıştır. Yani Aziz'in oğlu Hazar olduğunu söylemişti. Son bölümde Cihan Füsun'la işbirliği yapıp Azize'yi kaçırıp derin bir kuyu yapmışlardı. Cihan Azize'yi öldü gösterip Miran'ı hapse attıracaktır. Fakat Nasuh Azize'nin öldüğünü düşünüp Hazar'a gerçek annesinin Azize olduğunu söyleyecektir. Reyyan'ın ikiz bebeklerinden birini kaybetmesiyle yıkılan Miran bunu şimdilik Reyyan'dan saklayacaktır ve bebeğin ölümüne sebep olan kişilerin peşine düşecektir. Füsun'un planlarıyla bütün oklar Azize'ye yönelecektir. Füsun Miran'ı kullanarak Azize'den intikamını almaya çalışacaktır. Dilşah'ın ortaya çıkmasıyla bütün dengeler değişecek ve Miran öldü bildiği annesiyle artık kavuşacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.